Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Süper Lig futbolun ikincisini çekiyoruz. Evet. Çok güzel ya. Neyse. Bence sarıyor. Yani e, size göre sarmıyor olabilir ama bence sarıyor oynaması. Yeni özellikler de gelmiş. Üzgünüm, birazcık hastayım. O yüzden videola, videoda yapmışlar. Evet, onlar başlamış. Ben tabi bir ana şey geldi lan. Yavuz geldi. Aferin Yavuz'umuza.
Oha, ne diyor?
Neredesin o? Evet, burada birinciler var. Bu ne? Lan bu ne? Lan. Yakıştırın da neyse. Ee, bakayım. Kaydı film. Bu ne ki? En çok kazanma herhalde. E, he yok, bu en çok tasarruf. En çok golcüler yirmi iki bin gol atmış. Ne? Türk mü o? Birleşmiş Mill... Uy. <laughs> Yine Birleşmiş Milletler en çok mev... Ya. <coughs> Lan ters tutuyorum. Nerede lan South Nop? South Nop. Neyse. <coughs> Nereden izleniyordu bu arada? Bu ne? Oğlum South Nop ne? Ya Yavuz nerede? Neyse. Hadi ha, ben takımımı seçtim. Yavuz az önce aradığı için durdurdum videoyu. Ona arama dedim. Neyse, başladık. Hadi bakalım, hadi bakalım. Böyle kayalım, pas atalım, koşalım. Hop şat. Hop. Ben yanlışlıkla başka bir yanlış kişiye verdim. Haydi bismillah. Birinci golümüz gelsin. Hadi bakayım. Birinci golümüz hiçbiri mi? Lan ben bu adama pas verdim. O nasıl oluyor? Hmm. Mujlu. Neyse, tekrar başladık. Lan ha, ekranım donmuyor. Koş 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 koş. Hop böyle engel. Adam gol atacak. Buna izin veremeyiz. Vaa! Ya adamlar gol attı ya. Bizim takım ezik. Bir dakika, çayımı içmem lazım.
Güzel. <laughs> Haydi koşalım. Kay oğlum. Pas. La pas ver, tek başına oynama. Evet. Gol değil. Aha gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gelemiyor. Niye gelemiyor? Çünkü çok kötüler. Heh, aferin. Ben şöyle tutayım ki. Ben defansım lan ya da. Ben gitmeyeceğim. Ben defansım. Bu video o kadar fazla olmayacak. En son çektiğimde kırk beş dakika olmuştu. Bu on üç dakika falan olacak. Olmalı. Aa, şuna engel... Gol. Evet. Şurada da ben takla atayım. Üf. Evet. Ben defansım. Defa Aha geliyor mesela. Geldi mesela. Defanslığıma. Aha aha. Kapın. Kapın gidin. Kapın gidin. Kapı. Kapı kapı. Hoba. Hay vereceğim kişiye ya. Kanka onu öyle alıp da böyle... Ne? Al şunu. <laughs> Veremedim. Hadi gol mü? Gol, adam oradan attı. Evet, ben ver asistim var. <coughs> Evet, başladık arkadaşlar. Defansta olduğum için sadece yürüyeceğim. Kaleciyle konuşayım birazcık. İyi kalecisin, iyi iyi. Haydi bakalım. Aha. Tutarsın herhalde. Heh. Ne? Ne? Nasıl lan? Evet, başladık. Benim karakter A F K durmuştu ama gol atamamışlar hala. Ezikler. <laughs> Hop. Of, öyle fake at. Oy tutmuş lan. La kalecinin önünü tutuyor bak. Oh neyse attı. Eh. Anlamadan şey sen. Şöyle şey çek. Bir dakika. Oğlum, rövaşata çekiyorduk la şöyle. Ya.
The good to fail. Kaymadım ki zaten ne. Hadi. Ya abi nasıl alamıyorum ben o topu? Ben o topu nasıl alacağım? O topun ben nasıl alabiliyorum? Ben olsam şimdi alırlardı benden. Bak ben bu adamı tutuyorum. Dumut. Dumut ismi Dumut. Ve diğer golümüz. Hadi hadi bir tane takla. Üf. Bunu ben attım.